Merhaba arkadaşlar. Merhaba Maya. Merhaba anne. Anne ya. Kızım ne yapıyorsun burada? Anne ya benim canım çok şeker istiyor. Yedin ya kızım. Anne ne olur bir tane daha. Tamam bekle bakalım. Al bakalım. Al bakalım ye şekerini. Al bakalım ye bakalım doyasıya ye. Ya anne ben bununla doymam ki. Kızım olur mu, doyarsın. Anne ne olur. Ben biraz daha şeker istiyorum. Buralar böyle taşsın istiyorum. Kızım ya öyle şeker mi olur? Sen nasıl yiyeceksin anne ne olur. O zaman seni yeni arkadaşın şeker makinesiyle tanıştırayım mı? Nasıl yani? Şeker makinesi mi? Var mı öyle bir şey? Tabii ki. Gel bakalım. Oo, evet arkadaşlar bu şeker Maya'nın şeker makinesi. Şimdi bir dakika, bunun içinde şeker mi var anne? Bakayım nerede? Burada şeker yok. Burada da yok. Ay, burada da yok. Nerede şeker ya? Aa, öyle olur mu? Önce bir söylememiz lazım. Nerede şekerin senin? Benim içimde. E nasıl çıkaracağız? Benimle arkadaş olursan çıkarırım şekerlerini. Aa, o zaman tanışalım. Ben Maya. Ben de şeker makinesi. Birlikte şekerlerimizle oynayalım mı? Çok merak ediyorum ne olur. Nereden açıyorum seni? Şekerlerin nerede? Hepsi midemde. Midende mi? Evet, orada saklıyorum. Arkadaşlarımla paylaşıyorum. Ya ben de seninle arkadaş olmak istiyorum ve seninle oynamak istiyorum. Ne olur. O zaman benim kilitlerimden aç bakalım. Bir dakika, kilidin nerede? Burada mı? Ay, bu şapka. Kilit. Ah, buldum kilidini. Gel bakalım. Önce bir dakika. Maya, şeker makinesine bakalım mı? Gel bakalım şeker makinesi. Ay bu var içinde bir şeyler. Ay içi sallanıyor Maya. Hadi gel bakalım açalım kilitlerimizi. Maya ben çok heyecanlıyım. Ah! Ah! Oo, bizim şeker makinemize bakar mısınız? Anne bu çok güzel. Çok güzel. İnanamıyorum. Nereden çıktı bunlar böyle?
İnanamıyorum ya. Bir sürü şeker. Hmm, çok lezzetli. Ya gördün mü benim şekerlerimi? Ben şeker makinesini ne zaman istersen sana getiririm. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Şeker banyosu yapıyoruz. Ya ben bu şekerleri ye ye doymam ya. Çok lezzetli. Evet, şeker makinesi, çok teşekkür ederim. Peki bana başka sürprizin var mı? Sen ne istersen. Hmm, yumurta istiyorum ama kocaman yumurta. İçinde bir sürü şeker dolu yumurta istiyorum. Dile benden ne dilersen. Dur bakalım. Ah, ah buldum. Ah buldum Maya. Maya bakar mısın? Orada bir top var. Hatta böyle yumurtaya benziyor. Dur bakalım. Aa! Aa, şeker makinesi bize neler vermiş bakalım mı? Çok iyi ya. Açalım. Oo, bir sürü şeker. Maya inanamıyorum. Evet, yumurtaları da attık. Anne ne kadar güzel şeker makinesi, sen bir harikasın. Seninle çok iyi bir arkadaş olacağız ya. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ne demek Maya? Ne zaman istersen ben senin şeker makinenim. Ne zaman istersen sana veririm. Çok sağ ol. Maya sana bir tane daha sürprizim var. Yeni mi? Ben bu şekerlere daha doymadan bir tane daha mı? Tabii ki de. Çok merak ediyorum ya. Çok merak ediyorum. Hem senin için kullanışlı bir hediye hem de içi şeker dolu. Gerçekten mi? Çok heyecanlandım ya. Çok merak ediyorum. Aa, burada bir şey var. Aa! Maya! Maya buldu. Maya bakar mısın? İçi şeker dolu bir çanta. Yani şeker büyük ihtimal, çünkü bakar mısınız arkadaşlar? Hemen açalım. Hemen açıyoruz. Anne çok heyecanlıyım ya. Evet, çantamızı. Aa! Ay sana inanamıyorum ya. Şeker makinesi, bu bir harika bir çanta. Çantan harika. Kolumuza da takalım.
Çok güzel. Bence de çok güzel Maya. Ay arkadaşlar çok eğlenceli. Of, şekerlere doyulmuyor, bakar mısınız? Arkadaşlar şeker banyosu yapıyorum. İçi sürpriz dolu şekerler. Harika şekerler. Şeker makinesi sen çok iyi bir arkadaşsın ya. Çantam bir efsane arkadaşlar, bakar mısınız? Gel bakalım Maya. Evet şeker makinesi, şekerlerin için sana çok teşekkür ederim. Çok güzeller hepsi de. Evet arkadaşlar, benimle arkadaş olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Birlikte şeker banyosu yapalım. Evet arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.